Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda House of the Dragon'ın ikinci sezonuyla alakalı internete sızan bütün haberleri ve görselleri konuşacağız. Fakat bunları konuşmadan önce bir bilgilendirme vermek istiyorum. Biliyorum hepiniz çok merak ediyorsunuz. Bir aydır neredeydim, neden video atmıyorum, neler oldu? Bunları size kısaca anlatıp bu bir aylık süreçte neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Eğer bunları merak etmiyorsanız şöyle bir 1 iki dakika ileri götürerek direkt ikinci sezonla alakalı konulara geçebilirsiniz. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. Ben orada bazen yayınlar açıyorum. on kişi, on beş kişi, otuz kişi, kırk kişi, artık kaç kişi varsa onlarla beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Ben orada da daha önce defalarca söyledim. Bu kanal benim için hiçbir zaman bir gelir kapısı olmadı. Ben bu kanalı tamamen hobi olarak sevdiğim için, güzel vakit geçirmek istediğim için, sevdiğim fantastik evrenlerle alakalı içerik üretmek istediğim için ve bu evreni seven insanlarla beraber ortak konuşma, bir şeyler paylaşma alanında birleşmek için devam ettiriyorum. Fakat Türkiye'nin de içinde olduğu durumlar malumunuz arkadaşlar, yani gerçekten çok ciddi ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben de kendi geçimimi idare edebilmek için gerçekten uzun süre çalışmak durumundayım. Şu anda iki ayrı işte çalışıyorum ki eğer YouTube'dan buna dahil edersek üç işte birden çalışıyorum. İstanbul'da yaşayabilmek ve geçimimi sağlayabilmek için. Açıkçası sadece YouTube'dan içerik üreterek hayatımı idare ettirecek kadar parayı kazanmayı ben de çok isterdim. Fakat maalesef ki öyle olmuyor. Ve geçen her gün Türkiye'de yaşamak daha da zorlu bir hale geliyor. Ben de bu zorluğu gördüğüm için daha fazla mücadele etmek istiyorum. Ya burada yaşadığım maddi zorlukları tek tek anlatmak istemiyorum. Zaten hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Az çok siz de neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Tüm bu sebeplerden dolayı ben yeni bir işe daha girişmek istedim. Yeni bir ticari girişimde daha bulunmak istedim. Bunun neticesinde de ablamla beraber e-ticaret işine girmeye karar verdik. Çok basit bir şekilde gidip kredi çekerek, tekstilde tişört yaptırarak, daha sonra da bu tişörtlere kendi yaptığımız tasarımları bastık. Bu üzerimde görmüş olduğunuz tişört de bizim kendi hazırladığımız ürünlerimizden bir tanesi. Peki eskisi gibi hızlı bir şekilde YouTube videoları atmaya devam edecek miyim? Tabii ki edeceğim arkadaşlar. Fakat bunu yapabilmem için benim maddi anlamda en azından geçimimi sağlayabilmem lazım. O yüzden de böyle bir yatırım yapma gereği duydum. Sizlerden de bu konuda destek istiyorum. Gerçekten muazzam tasarımlarımız ve ürünlerimiz var. Yorumlara da sabitleyeceğim. redline butik nokta com web sitemizden tişörtlerimizi satın alabilirsiniz. Aynı gün içinde kargoda arkadaşlar. Bu videoda da tasarladığımız diğer modelleri de şöyle ufaktan ufaktan giyeceğim. Videoyu anlatırken, konular işlenirken böyle ufak ufak göstereceğim arkadaşlar. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bir bakın ya. Bir de mesela <laughs> burada iyice ben pazarcı gibi oldum ama şuna bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var böyle. Çok iyi ya. İnanılmaz ya. Bu tişörtü gerçekten çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Şuradaki yazısı mesela. Do not be afraid of death.
Be afraid of the half lived life. Allah'ım ya Rabbim. Yani diyor ki ölümden korkma diyor. Yarım yaşanmış bir hayattan kork diyor. Gördüğünüz gibi en çok sevdiğim tasarımlardan bir tanesi. Neyse, bu kadar pazarcılık yeter. İsterseniz ufaktan videomuza geçiş yapalım. House of the Dragon'ın ikinci sezonuyla alakalı bir ton şey sızdı abi. Onların hepsine tek tek bakarak burada incelemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar uyarımızı yapalım. Bu videodaki birçok şey ağır spoilerlı olacak. Spoiler almak istemiyorsanız bu videodan ayrılabilirsiniz. Son günlerde House of the Dragon'ın ikinci sezonuyla alakalı birçok görsel ve video sızdı. Bunlar da ağırlıklı olarak Rock Rest Savaşı ile alakalıydı. Savaş sahnesi olduğu için, dışarıda çekim yapıldığı için birçok sahne sızdırıldı. Bunları tek tek bir izleyelim, bir tepki verelim. Yeşillerin ordusunun süvariler önde, piyadeler arkada bir saldırı yaptığını görüyoruz. Burada daha önce de sızan bazı asker fotoğrafları vardı. Yeşillerin askerlerinin özellikle süvarilerinin çok iyi zırhlandırıldığını gördüm arkadaşlar. Yani o zırh detaylarına, süvarilerin zırh detaylarına, atlarının zırh detaylarına gerçekten bayıldım. İnanılmaz bir savaş sahnesi izleyecekmişiz gibi geliyor. Haberlerimiz yine Rock Rest Savaşı'ndan devam ediyor. Rhaenys ve Meleys'in Rock Rest Savaşı'na katıldığı sırada Yeşillerin ordusundaki askerlerin son derece korkup kaçtığını görecekmişiz ve bunu gören Aemond ve Criston Cole de kendi askerlerine saldıracakmış. Ayrıca Aemond ejderhası Vhagar'la kendi adamlarını yakacakmış. Böyle bir sahne koyacaklarmış. Haberin kaynağını buraya koydum. Şimdi bunun hakkında şöyle bir yorum yapabilirim. Kitapta savaşa Meleys katılıyordu. Aemond ve Aegon da ona baskın yapıyordu. Yani tuzak kuruyorlardı Rhaenys'e. Rhaenys ejderhasıyla saldırdığı sırada e, Aemond'un ve Aegon'un orada olduğunu bilmiyordu ejderhalarıyla beraber. Ama burada böyle bir haber var. O zaman Rhaenys saldırdığında Aemond ejderhasıyla beraber ordunun yakınlarında mı olacak? Hatta ordunun başında mı olacak? O sırada Aegon nerede olacak? Bu haber doğru mu? Açıkçası onu da bilmiyoruz. Eğer böyle bir değişiklik varsa işte Rhaenys'e tuzak kurulmada mı değiştirildi ki bence kesinlikle değiştirilmesini istemiyorum ben bunun. Rhaenys'in orada iki ejderha tarafından pusuya düşmesi bence çok daha güzel bir hikaye. Onu böyle dönüştürüp bir intihar hikayesine mi çevirirler acaba? Ne bileyim işte hani orada olduklarını bildiği halde saldırır ki nitekim öyle de oluyor ama önce tuzağa düşüyor. Sonra kaçabilecekken kaçmıyor. Bir intihar saldırısı yaptığı doğru fakat en baştan intihar saldırısı yapmak için gitmiyor oraya. Bunun arasında fark var bence. Çünkü bu bence Rhaenys'in cesaretini etkileyen bir durum olur. Ben Rhaenys'in orada hani iki ejderhaya birden saldırmasını ve bir intihar saldırısı gerçekleştirmesini çok Cesurca bir hareket olarak görüyorum. Fakat eğer dizide Rhaenys oraya saldırmadan önce de iki ejderhanın orada olduğunu biliyorsa, buna rağmen saldırıyorsa zihninde intihar etmek vardır demektir. Burada da ben Rhaenys'in cesaretinden şüphe ederim. Çünkü zaten kendini öldürmeye karar vermiş bir karakterin iki ejderhaya birden saldırması başka bir şey. Ama bir karakterin onuru ve gururu için kaçmadan düşmanlarına karşı savaşacak, ölümü göze alacak cesareti göstermesi başka şey. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, bir diğer haberimiz House of the Dragon'ın ikinci sezonunun dördüncü bölümüyle alakalı. Rock Rest Savaşı, yani Rhaenys'in Aegon ve Aemond'la olan savaşı dördüncü bölümde anlatılacak ve bu bölüme de Ejderhaların Dansı ismi verilecekmiş. Ben bu konuyla alakalı şöyle düşünüyorum. Evet, tabii ki bu bölüme verilebilir. Rock Rest Savaşı'nın anlatıldığı bölüme Ejderhaların Dansı tabii ki denilebilir. Fakat bence Ejderhaların Dansı ismini hak eden başka bir sürü olay var bu hikayede. Ha, o olaylarda da Ejderhaların Dansı ismini bölüm ismi olarak kullanacaklarsa bir şey diyemem. Fakat yok, onlar da kullanmayıp da sadece Rock Rest Savaşı'nın anlatıldığı bölümde Ejderhaların Dansı ismini kullanacaklarsa çok olmamış diyebilirim.
I am the sword in the darkness. I am the watcher on the walls.
Bir de böyle fotoğraflar ve videolar sızdı. Ya bu adamlar bildiğiniz gece nöbetçiler arkadaşlar yani. Hele şu abi göstereceğim. Yani dünyada gece nöbetçileri diye bir şey olmasaydı ve bu adamı görseydim gece nöbetçisi derdim bu adama. Bu da tam ilk bölümde ölecek olan gece nöbetçisi gibi. Yani gece nöbetçileri ne alaka diyebilirsiniz. Fakat bildiğiniz gibi Jacaerys Velaryon kuzeye gitti Cregan Stark ile görüşmek için. Orada duvarı ziyaret etmişti yanılmıyorsam. Etmiş olabilir. Yani kitapta sadece tek bir cümle olarak duvarı ziyaret etti geçiyor muydu? Yani kitaba birazcık göz gezdirdim ama kitapta e, Jacaerys'in duvara gittiğine dair bir yazı bulamadım ama illaki gitmiştir yani. Kış tepesine kadar gidiyorsunuz. Ejderhanız var. Dünyanın en büyük yapılarından birini de görmeye gidersiniz herhalde. Oraya giden herkes gidiyor çünkü. Oraya gitmiş olabilir. Onlar kış tepesine gelmiş olabilirler. Birçok şey olmuş olabilir. Yani gece nöbetçilerini görecek olmamız bence gayet normal. Çok da güzel. Arkaya da o gece nöbetçilerini şöyle güzel bir müziğini verseler. Oy süper olur ya. Vallahi ben görmek isterim yeniden. Ha, hikayelere bir etkileri olur mu sanmam. Hadi birazcık daha uçalım böyle, hani Game of Thrones zamanında da aşırı uçuk saçık teoriler vardı. Akgezenlerle alakalı bir şey olur mu? Belki olabilir, yani şöyle olabilir. Bir gece nöbetçisi gelir ve işte duvarın ötesindeki kötücül varlıklardan bir şeylerden bahseder, bilmem ne yapar ama sadece gönderme yapılır Akgezenlere falan. Sonra o olay orada kapanır. Olabilir. Tekrar görmek güzel olur diyerek bu konuyu kapatıyorum. Evet, buradaki sızan fotoğraflarda sette etrafın karla kaplandığı görülmüş. Bununla alakalı da direkt akla yine Cregan Stark geliyor. Jacaerys Velaryon ile Cregan Stark Kış Tepesi'ndeki görüşmelerinde birçok şey yaşıyorlar.
Birlikte avlanıyorlar, birlikte yemek yiyorlar, birlikte eğitiliyorlar. Daha başka başka yaşadıkları birçok olay da var. Bunu kanalımdaki son videolarımdan birisinde anlatmıştım zaten detaylı. Bu fotoğrafların da bu iki karakterin o hikayelerinin geçtiği alanlarla alakalı olduğu söylendi. Yani Jacaerys Velaryon ile Cregan Stark'ın arasındaki olaylara detay verecek olmaları güzel. Yani ben bunları görmek isterim açıkçası. Çünkü dizi her ne kadar Targaryen hanesini anlatsa da burası Westeros ve burada başka bir sürü hane var. Bir sürü güç odakları var. Ve hepsi de kendine göre çok orijinal karakterler ve hikayeler. O yüzden ne kadar çok çeşitlilik o kadar güzellik. Zaten Cregan Stark da muazzam bir karakter. Bir de Erica Ford isimli bu hanımefendi dizinin kadrosuna dahil olmuş. Fakat şu anda rolünün ne olduğu bilinmiyor. Valla bana kalırsa bir kuzeyli tipi var gibi bunun. Acaba Sarah Snow mu? <laughs> Falan diyormuşum. Sarah Snow'un oyuncusu belli olmuş muydu bu arada, hatırlamıyorum. Ama Sarah Snow olur mu olur, niye olmasın diyorum. Ben her gördüğüme Sarah Snow falan. Olabilir Sarah Snow diyorum arkadaşlar. Güzel kadınmış. Yine Rock Savaşı'ndan muazzam bir sahne sızmış ki bayıldım gerçekten. Bu sahneyi beraber izleyelim, beraber tepki verelim istiyorum. Criston Cole burada bir konuşma yapıyor ve konuşmasında şunları söylüyor. Askerler, kralınız size katıldı. Cesaretinize ve aklınıza sahip çıkın. Çünkü yedi bu orduyu ilahi bir amaçla kutsadı ve korudu. Tek gerçek kral Aegon için ileri. <laughs> Yeşiller çıldıracak abi böyle.
Your king has joined you. Hold to your courage. Hold to your wits. For the seven have blessed and shielded this host with divine purpose. For the one true King Aegon. Advance!
Helal lan. Abi yok, bu sahne çok iyi olacak ya. Bu sahne cidden çok iyi olacak. Şimdi bu sezonda göreceğimiz iki tane bence çok büyük savaş sahnesi var. Bir tane de kale savunma sahnesi var diyeyim. Aynen ya, olmalı daha doğrusu bence. Aynen öyle. Bu sezonda bu üçünü görmeliyiz. Üç savaş sahnesi, biri karada, biri denizde, öbürü de kale savunması. Yani bu üçü de olmalı bu sezonda. Sadece Rock Rest Savaşı'na aşırı derecede bütçe yatırıp diğer ikisinden bütçe kısarlarsa ben rahatsız olurum açıkçası arkadaşlar. Ama Game of Thrones'un son sezonunda bir sezon içinde birçok farklı savaş izlemiştik. Bence bu sezonda da izleyebiliriz ki bütçeleri de aşağı yukarı Game of Thrones'un son sezonuyla aynı, hatta biraz daha fazla olabilir. İnşallah tabii ki o son sezon kadar kötü olmaz. Sadece bütçe karşılaştırması yapıyorum. Criston Cole'dan çok daha fazla nefret edeceğimiz kesin. Güzel yaparlarsa da Rock Rest Savaşı'nın Dizi tarihine geçecek bir savaş olacağına eminim, tıpkı Piçlerin Savaşı gibi. Bir de Aemond Targaryen'ın provasından böyle iki tane fotoğraf sızdı. Tam bir psycho <laughs> kendisi. Müthiş bir çar. Bu sezonda şov yapacak reisim, şov. Yani bunun üzerine çok da konuşulacak bir şey yok gibi. Yine iğrenç adam Criston Cole'le beraber kendisi. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bir haber daha var. İkinci sezonun setinde üzerinde Aegon yazılı yanmış bir kostümün olduğu görülmüş. Yani yine Rockcrest Savaşı'yla alakalı, bildiğiniz gibi Aegon oradan ağır yaralı olarak çıkıyor. Yine üzerine çok da söylenecek bir şey yok bence. Kitapta nasılsa aynen olacaktır her şey inşallah. Arkadaşlar Rock Rest Savaşı'yla alakalı sızan daha birçok görsel var. Fakat üzerine konuşabileceğimiz benim gördüğüm başka bir şey yok. İşte savaş sahneleri, oradan oraya birileri saldırıyor, oradan oraya bir şeyler oluyor. Askerler sürekli kaçıyor. Zaten hani C G I falan daha yapılmadığı için çok da bir şey anlaşılmıyor. O yüzden onlarla alakalı artık daha fazla konuşmak istemiyorum. Rockcrest Savaşı'nın sızan videolarıyla alakalı bilgi almak istiyorsanız Twitter'da, TikTok'ta vesaire her yerde var zaten, oralara bakabilirsiniz. Benim Aemond Targaryen'ın sahnelerinin arasında sevdiğim böyle üç dört tane aşırı derecede yükseldiğim sahneler var. Bunlardan bir tanesi tabii ki Lucerys'i öldürmesi. Onun ardından Rockcrest Savaşı. Onun ardından olan bir sahnesi daha var ki bunu yakın arkadaşlarım da bilir, yakın takipçilerim de bilir. Bu olay arkadaşlar. Burada Aemond Targaryen bazı gerçekleşen olaylar neticesinde bir yerde ağır bir katliam yapıyor. Bu olayı spoilersız bir şekilde anlatmak istiyorum. Bilen biliyordur zaten, çok büyük bir katliam yapıyor. Çoluk çocuk, yaşlı maşlı kimseyi dinlemiyor. Parçalattırıyor insanları, ejderhasına yediriyor bilmem ne ne. Yani Aemond'un ağır dehşet içerikli kitaptaki bölümlerinden bir tanesi ve dizide de bu sahneyi ikinci sezonda göreceğiz. Bu sahnenin çekimleri de tamamlanmış arkadaşlar. Ben asıl Aemond fanlarını bu sahneden sonra göreceğim. <laughs> Yani heyecanla bekliyorum. Aa bakın bu haberi şimdi gördün. Demin konuşmuştum ya, sette bir duvarın bir suru inşa edilmiş. Surun o asansörünün olduğu bölüm inşa edilmiş videoda da gördüğünüz gibi. Ve burada da bahsedilmiş Jace ve Cregan Stark duvarı ziyaret edebilir diye. Bununla alakalı videonun başlarında da aşağı yukarı konuştuğum için şimdi detaya girmeyeceğim. Ama büyük ihtimalle ziyaret edecekler. Çok güzel olur bence. Evet, son olarak da Amanda Collin isimli bu hanımefendinin ikinci sezonda Jane Arryn'i canlandıracağına dair bilgi var elimizde. Ya bildiğimiz kadarıyla Jane Arryn son derece güzel ve narin bir kadın. Bu oyuncuda da böyle bir nedense bir Arryn havası var arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama Bana böyle bir okey geldi cidden. Olur bence. O kartal yuvasındaki Arryn'lerin tahtı var ya, orada oturup mağrur duruşuyla işte Jacaerys'e şartlarını sıralarken düşünebiliyorum bu oyuncuyu. Benim için son derece okey olan bir durum. Evet, haberlerimiz bu kadardı. Benim araştırdıklarım, benim öğrendiklerim buraya kadardı. Başka haberler varsa, benim bilmediğim konular varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu haberlerle alakalı düşünceleriniz neler? Onları da yorumlarda belirtirseniz son derece sevinirim. Son olarak da dediğim gibi videolara en kısa zamanda döneceğim arkadaşlar. Bugünden itibaren eski hızımızda olmasa da yavaş yavaş videoları atmaya devam edeceğim. Ve şu e-ticaret işi de bir ayına oturduktan sonra eski hızımıza, hatta eskiden de hızlı bir şekilde aynen devam edeceğiz. Videoyu kapatmadan önce son bir kez hatırlatayım. Bunun gibi daha önce de gösterdiğim tişörtler gibi tişörtleri seviyorsanız, istiyorsanız hem açıklamaya hem de yorumlara koyduğum w w w nokta redlineboutique nokta com adresinden ulaşıp satın alabilirsiniz. Beni bu yeni girişimimde desteklerseniz son derece memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.